Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber daha önceden işlemiş olduğumuz çarpma işlemi konusunu genel olarak bir tekrar edeceğiz. Öncelikle bizler çarpma işlemi yaptığımız zaman biliyorsunuz ki sayıların arasına çarpı işareti koyuyoruz. Çarpma işlemi yaptığımızda sayıların arasına ne koyuyoruz? Çarpı işareti koyuyoruz. Çarpı işareti konur. Hemen şunu bir örnekleyelim. Mesela 4 çarpı 3. Bizim bu işlemde 4 çarpı 3 işleminde aslında 4 tane 3 olduğunu, yani 3'ün 4 katı olduğunu buluruz. 3'ün 4 katı, 3'ün 4 katını buluruz. Biliyorsunuz ki katı dediği zaman çarpma işlemi yapıyorduk. Evet çocuklar. Gelelim bir başka özelliğimize. Biliyorsunuz ki biz çarpma işlemi yaptığımızda sayıların yerini değiştirirsek sonucumuz değişmiyordu. Evet. Çarpma işlemi yapılan sayıların yeri değiştiğinde sonucumuz değişmez. Çok güzel. Sayıların yeri değiştiğinde sonucumuz değişmez. Bunu da hemen bir örnekle gösterelim. 4 çarpı 3. Buradaki sayılarımızın yerini değiştirdiğimizde 3 çarpı 4 yaptığımızda her ikisinin sonucu kaç olacaktır? Evet, 4 kere 3 12, 3 kere 4 12 olacaktır çocuklar. Çok güzel. Bir başka özelliğimize geçelim. Bir başka özelliğimiz ise çarpma işleminde çarptığımız sayılara biz çarpan, İşlemin sonucuna ise çarpım diyoruz çocuklar. Evet, bir çarpma işleminde çarptığımız sayılara ne diyoruz? Evet, çarpan. İşlemin sonucuna ise çarpım diyoruz. İşlemin sonucuna ise çarpım diyoruz. Bunu da hemen bir örnekle gösterelim. Örneğimiz 4 çarpı 3 olsun. 4 çarpı 3 kaç eder çocuklar? Evet, çok güzel, 12 eder. Burada çarptığımız sayılara biz ne diyoruz? Çarpan. Çok güzel. Çarptığımız sayılara çarpan. Bulduğumuz sonuca ise çarpım diyoruz çocuklar. Aferin. Bulduğumuz sonuca ise çarpım diyoruz. Burada biz çarpanların yerini değiştirirsek, çarpanların yerini değiştirdim. 4 kere 3 değil de 3 kere 4 yaptım. Sonucum ne oluyordu çocuklar? Değişmiyordu. Hemen bunun için buraya bir dikkat işareti çiziyorum. Çünkü burası önemli. Dikkatinizi buraya verin. Çarpanların yeri değiştiğinde sonucumuz değişmez. Çarpanların yeri değiştiğinde sonucumuz ne olur? Değişmez. Evet. Sonuç değişmez. Hemen gösterelim. 4 çarpı 3 sonuç olarak 12 eder. Çarpanların yerini değiştirdiğimizde, yani 3 çarpı 4 yaptığımızda sonucumuz tekrar ne olur? Çok güzel. Sonucumuz tekrar 12 olur. Gelelim bununla ilgili birkaç örnek çözmeye.
Çarpanların yerini değiştirerek yazalım bakalım. İlk örneğimiz 2 çarpı 6 olsun bakalım. 2 kere 6 kaç eder çocuklar? Evet, sesinizi duyar gibiyim. 12 eder. Peki burada çarpanlarımızın yerini değiştirelim. 6 çarpı 2. Sonucumuz tekrar ne olacaktır? 12 olacaktır. Çok güzel. Bir başka örneğe gelelim. 3 çarpı 5. 3 kere 5 kaç eder çocuklar? 3 tane 5, 15 eder. Bravo. Burada da çarpanlarımızın yerini değiştirelim. 5 kere 3 saydığımızda tekrar sonucumuzu 15 bulacağız. Sonucumuz değişmeyecektir. Şimdi iki tane daha yapacağım. Bunları da siz tek başınıza yapın bakalım. 4 çarpı 5. Sonucumuz 20 eder. Çarpanların yerini değiştirip karşısına yazın bakalım. Acaba sonucumuz değişecek mi? Başka bir tane yazayım. 3 çarpı 6. 3 kere 6 18 eder. Bunun da çarpanlarının yerini değiştirip yazın bakalım. Sonucumuz değişecek mi acaba? Hepinizin değişmeyecek dediğini duyuyor gibiyim. Aferin size. Gelelim bir başka özelliğimize. Biliyorsunuz ki biz çarpma işlemi yaptığımız zaman aslında ritmik sayma yapıyoruz, değil mi çocuklar? Çarpma işlemi yaptığımızda aslında ritmik sayma yapıyoruz. O zaman biz 2 ile çarpma işleminde, 2 ile çarpmada kaçar ritmik sayarız çocuklar? Bravo! İkişer ritmik sayarız. Çok güzel. Peki 3 ile çarpma yaptığımızda kaçar ritmik sayarız çocuklar? Evet, 3 ile çarpmada ise üçer ritmik sayarız. Üçer ritmik sayarız. Gelelim 4 ile çarpmaya. 4 ile çarpmada Kaçar ritmik sayıyoruz? Dörder ritmik sayarız. Son olarak bir de 5 ile çarpmaya gelelim. 5 ile çarpma için beşer ritmik sayarız. 5 ile çarpmada beşer ritmik sayarız. Çok güzel. Evet, demek ki biz çarpma işlemini ritmik sayma yaparak buluyoruz çocuklar. Hemen buna birkaç tane örnek verelim bakalım. Örneğimiz 3 çarpı 2 olsun. 3 çarpı 2. 3 defa 2. 3 tane 2. 2'nin 3 katı. Bunları bu şekilde de söyleyebiliriz. 3 çarpı 2. 3 parmağımızı açıp ikişer ritmik sayma yapacağız. 2, 4, 6. Sonucumuz 6 çıkacaktır. Bir başka örneğe gelelim. 4 çarpı 4. 4 tane 4. 4 defa 4. Bulalım bakalım. 4 parmağımızı açıyoruz. Kaçar ritmik sayma yapacağız? Evet, 4'er ritmik sayma yapacağız. Hadi yapalım. 4, 8, 12, 16. Sonucumuz kaç çıktı? 16. Çok güzel. Şimdi ise 5 çarpı 5 yapalım bakalım. 5 kere 5. 5 parmağımı açtım. Kaçar ritmik sayma yapıyorum? Beşer ritmik sayma. 5, 10, 15, 20, 25. Çok güzel. Aferin size. Sonucumuz 25 oldu. Bütün çarpma işlemlerini ritmik sayma yaparak bulduk çocuklar. Şimdi gelelim çarpma işlemi yaparken acaba biz sayımızı 1 ile çarparsak neler oluyormuş? Biliyorsunuz ki çocuklar, biz herhangi bir sayıyı 1 ile çarptığımız zaman 1 ile çarparsak sonucumuz yine sayının kendisi olur. Yani 1 ile çarptığımızda Tekrardan kendisini buluruz. Yine kendisini buluruz. Hemen bununla ilgili birkaç örnek yapalım bakalım. Mesela 5 çarpı 1. 5 kere 1. 5 parmağımı açtım. Birer ritmik sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonucumuz 5 oldu. Yine kendisi çıktı değil mi çocuklar? Başka bir tane yapalım. 7 çarpı 1. 7 kere 1. Sonucumuz kaç çıkacaktır? Çok güzel. Sonucumuz yine 7 çıkacaktır. 1 ile çarptığımızda yine sayının kendisini buluyoruz. Devam edelim. Bir başka örnek söyleyelim. 4 çarpı 1. Evet, sesinizi duydum gibi. Sonucumuz 4. Bravo. Devam edelim. Son bir örnek yapalım. 8 çarpı 1. 8 kere 1 sonucumuz 8 eder çocuklar. Çok güzel. Bunu unutmuyoruz. Bir sayıyı 1 ile çarptığımızda yine sayının kendisini buluyoruz çocuklar. Peki gelelim. Bir sayıyı 0 ile çarparsak sonucu nasıl buluruz? Sonucu kaç buluruz? Bir sayıyı 0 ile çarpmak aslında o sayıyı yok etmek demektir çocuklar. Bir sayıyı 0 ile çarpmak aslında o sayıyı ne yapmakmış? Yok etmektir. O sayıyı yok etmektir çocuklar. 0 çarpıldığı bütün sayıları ne yapıyordu çocuklar? 0 çarpıldığı bütün sayıları yutuyordu. Çok güzel. Bütün sayıları içine alıyordu. Onları yutuyordu. Çarpıldığı bütün sayıları yutar. Peki biz burada sıfıra yutan eleman diyebilir miyiz? 0 çarpma işleminde aslında yutan elemandır çocuklar. 0 çarpma işleminde Yutan elemandır. Çok güzel. Yutan elemandır. Bunu da örneklerle gösterelim. 5 çarpı 0. Sonucumuz ne olacaktır? 0. 5'i yutacağı için sonucumuz tekrar 0 olacaktır. 6 çarpı 0. Sonucumuz ne olacaktır çocuklar? 0. 10 çarpı 0. Sonucumuz tekrar ne olacaktır? 0. Dikkat ederseniz sayı ne kadar büyürse büyüsün sonucumuz her zaman 0 oluyor. Çünkü 0 önüne çıkan bütün sayıları yutuyor çocuklar. Aferin size.